Asepsus Emlak olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime on iki bin sekiz yüz metrekare olan ince uzun zeytinliğe kadar giden bir tarlamıza getirdim. Bu tarlamız Gönen Körpeağaç köyündeyiz. Ee, Körpeağaç köyünün hemen üst tarafında, hemen alt tarafımız imar sınırlarının içerisine giriyor. Bu tarafta imar sınırlarının hemen başlangıcı olan bir tarlamız. İnce uzun, üst tarafı e, zeytin bahçesine e, bağlı, zeytin bahçesine bağlı bir yer. İki tane ağaçlar var. Burası şu anda buğday ekili. Körpeağaç köyümüzün hemen üst tarafındayız. Resmi kadastro yoluna cephesi var. Burası komple resmi kadastro yoluna cephe. Ee, ve artı ekilip biçilebiliyor. Ee, kurak tarım, yani e, meyvacılık da yapabilirsiniz. Alt taraflarda su suyu mevcut. İsterseniz sondaj olarak da e, su çıkartma ihtimaliniz var. Gelin birlikte detaylara geçelim.
Evet, on iki bin sekiz yüz metrekarenin tarlanın başındayız. Aracımızla geldik. Bakın. Hemen tarlamız üst tarafta. Köyümüze e, çok yakınız. Bakın hemen köyümüzün yüz metre üstündeyiz. Resmi kadastro yoluna cephe. Bu tarafta da e, Marmara Organize Sanayi Bölgesi mevcuttur. Marmara Organize Sanayisi'ne yakınız. Projelerin bol olduğu yer. Yerimiz bakın burası ince uzun. Üst tarafında e, zeytin ağaçlarımızla çevrili. Yan tarafımızda hemen e, tavuk e, tavukhanemiz var. Yani çiftlik yapılabilir. Çiftlik arazisi diye geçilebilir. Bakın hemen üst tarafa doğru gidiyoruz. Hemen yan parselimiz sürülmüş vaziyette. Bakın şu anda buğday ekili. Hemen karşı tarafta da e, tavukhanemiz mevcut. Tavukhanenin hemen bir yan parselindeyiz. Yan tarafındayız. Köyümüzün mezarlığımızın, Körpeağaç köyünün hemen mezarlığının dik karşısında, çaprazında, yukarısında kalıyor. Köyümüze de yüz yüz elli metre mesafedeyiz. Yerde şu anda buğday ekili. Böyle resmi kadastro yoluna yakın. Manzarasıyla süper. Hemen Körpeağaç'ın alt tarafında da göletimiz mevcut. Organize sanayimize de çok yakınız. Bu şekilde buğday ekili. Yerimiz bu şekilde düz. Çiftlik arazisi olarak da kullanılabilir. Hemen üst tarafta zeytin ağaçlarımız ve e, tavukhanenin hemen yan tarafındayız. Mezarlığımızın karşısındayız. Yerimiz bu şekilde, köyümüzün hemen üst tarafındayız. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.